on bir Eylül hadislerde bildirilen, önce bir müsaade ederseniz hadisi okuyayım hocam inşallah. Tozlu dumanlı karanlık bir fitne görülecek. Bunu diğerleri takip edecek. Kitabül Burhan fi alametil Mehdil ahir zaman. on bir Eylül iki bin bir tarihinde tam bu hadiste tarif edildiği gibi tozlu dumanlı büyük bir fitne oldu ve onu diğerleri takip etti. Hakikaten dünya çapında büyük bir yayılım gösterdi.
E, tozlu dumanlı ama bakın ton hesabıyla toz çıktı.
Evet.
Ton hesabıyla duman çıktı.
Duman çıktı evet hocam maşallah.
Değil mi? Tam hadis-i şerifin işaretine uygun.
Evet.
Görmedim, duymadım kimse diyemez.
Evet.
Tozdan, külden her taraf kaplandı değil mi?
Evet. Hatta bütün insanların üzerini kaplamıştı böyle. Kül içindeydiler, toz içindeydiler.
Evet. Fitne olacak diyor ve onu diğerleri takip edecek diyor.
Evet.
Bu olaydan sonra zincirleme olaylar. Afganistan işgal edildi, Irak işgal edildi.
Evet. Irak işgal edildi.
E, bu tetikleyen olaydı.
Evet.
Hadiste ne diyor? Bu olay tetikleyecek diyor.
Evet.
Ondan sonra olaylar gelişmeye başlayacak diyor.
Diğerleri, evet.
Aynı şekilde oldu.
Evet maşallah.
Evet.
Bakın tam dediğiniz gibi hocam inşallah. Bütün ton hesabıyla duman,
İşte tozlu dumanlı fitne.
toz, duman, evet.
Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem söylediği olay bu.
Evet.
Bak şehirde toz olmadık, duman olmadık bir yer kalmamış.
Kalmamış, evet. Burada da gözüküyor.
Ya aslında binanın böyle çökmesi de mucize. Normalde bu binalara, başka binalara uçak çarpıyor. Sadece o kısımda yangın olur.
Evet.
Evet.
Binanın çökmesi için böyle bu şekilde çökmesi için hiçbir sebep yok normalde.
Yok.
Evet.
Evet hocam.
Tereyağı gibi eridi ya.
Evet.
Evet.
Tereyağı bile böyle erimez yani.
Evet.
Bu mucize bu.
Evet hocam maşallah.
Bir, bir olağanüstülük var.
Evet.
İkisi birden ya.
İkisi birden.
Evet.
Olduğu yere yığıldı hocam.
Aynen öyle.
Ya birçok yerde ben görüyorum uçak çarptı diyorlar. Yangın çıkıyor.
Evet.
Çarpıyor gökdelenlere uçak. O katta yangın oluyor o kadar. Başka bir şey olmaz.
Evet.
Yahut ikinci kata sıçrar. Üçüncü kata sıçrar, yangın olur.
Evet.
E, yangından dolayı bir binanın çökmesi, bir apartmanın çökmesi nerede görülmüş ya?
Görülmemiş bir şey, evet. Dakikalar sonra oluyor zaten siz dediğiniz gibi.
Tabii. Tabii. Çok acayip yani.
Ve olduğu yere çok düzenli bir biçimde olduğu yere yığılıyor.
Evet, olduğu yere yığıldı yani.
Evet. Burada da gözüküyor. Bütün artık şehrin büyük bir kısmını kaplamış. Evet. <clears throat>